6 yıldır evli olup çocuğum olmadığı için uğradığım bazı hakaretlerden bahsetmek istiyorum. Demek ki kısırsın, ondan çocuğun yok. <laughs> Kısır olmak ne zamandan beri bir hakaret oldu? İnsanlar bunu bir hakaretmiş gibi söylüyor. Arkadaşlar, o kısır demek ki, o yüzden söyleyemiyor. Bilerek yapmadım diyor. Benim bir arkadaşımın kayınvalidesi arkadaşıma demiş ki artık çocuk yapın, insanlar kısır mı diye soruyor. Verecek cevap bulamıyorum. İleride kariyerine sarılıp uyursun çocuğun yerine. Bu nasıl bir mantık? Yani birinin çocuğu yoksa kariyer için mi yok sadece? Bu arada aynı kişiler çocuğu için işini bırakan kadınlara da laf ediyorlar. Hatta aynı kişiler kariyerini bırakmayıp çocuğunu bakıcısına bırakıp işe gidenlere de laf ediyorlar. Bir de şey diyorlar ya, ona çok gülüyorum gerçekten. Çocuğun olsa seversin ama. Tabii ki severim. <laughs> Anne olup çalışma hayatından vazgeçip çocuğuna evde bakan kadın da değerlidir. Anne olup çalışma hayatını bırakmak istemeyip çocuğuna bakıcı tutan kadın da değerlidir. Ve her çocuğu olmayan kısır değildir. Ve matcha latte'yi herkes unutmuştur ama ben hala severek içmekteyimdir.